Peki şunu merak ettim. Helikobakteri mi dediniz hocam?
Evet.
O nasıl bulaşıcı bir şey midir?
Bağırsaklarda, yani bağırsaklar aslında iyi beslenmemeye bağlı olarak bağırsak florasını bozan birçok bakterinin, birçok toksinin bağırsakta birikmesi sonucu veya uzun süren ishaller, uzun süren kabızlıklar sonucunda oluşan insan vücudunda bir bakteridir.
Nasıl geçer? Nasıl oluşur insanda?
Helikobakterin çok bulaşma yolları bilinmiyor. Kişiden kişiye bulaşmaz ama ben besinlerle
Tabii doğrudan besinler.
yani doğrudan besinlerle çok çok ilişkili olduğunu biliyoruz, görüyoruz. Sindirim sistemini iyileştirmek, düzeltmek bu işin esas temelidir.
Mesela çok antibiyotik içmek de galiba bu bakteride bir direnç gösteriyormuş.
Dolaylı olarak etkili olur.
Evet.
Antibiyotiklere karşı bakteriler direnç geliştirir. Aslında nasıl geliştirir?
Hı hı.
Şöyle ki, doğru bir ortamda bağırsak florası eğer çok düzgün çalışıyorsa, sindirim sistemi güçlü ise vücut bakterileri de, enfeksiyonları da çok çabuk yenebilir ve hastalıkları atlatabilmek çok daha kolaydır.
Başlamadan yok eder.
Bu bir bakteriyi baskılamak, bakteriyi temizlemek de aynı şeydir. Eğer ortam, fizyoloji, immün sistem, mideniz, bağırsaklarınız güçlü ise hastalıkları yenebilmeniz çok çok daha kolaydır. Bakteriyi de çok daha rahat baskılarsınız, mide ülserini de yok edersiniz, gastriti de vücut kendi kendine yok edebilir. Bunu ayrıca bir ilaçla, bir bitkiyle, bir antibiyotikle sağlamanız gerekmiyor. Evet. Ama antibiyotikler bağırsak florasını bozduğu için o zayıf olan ortamda iyi bakteriler kötü bakterilerle mücadele edemez hale gelir
Baş edemez.
Edemez hale geliyor.
ve Helikobakter ben artık buranın sahibiyim diye ilan eder.
İşgalci ya.
Mafya.
Sindirim sistemi
Tabii mafya.
<laughs> Gelip orayı satın alıyor.
mafya.